Bağlantı yapacağız. Bloomberg H T olarak hafta boyunca çiftçinin sorunlarını gündeme getirmeye karar verdik. İlk yatırımlarımız yayınımızı İzmir Kemalpaşa'dan gerçekleştiriyoruz. Muhabirimiz Burak Karagöz'ün yanında İzmir Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı Ferdan Ciftci ve Kemalpaşa Ziraat Odası Başkanı Bülent Oray bulunuyor. Burak.
Hande Demirler, teşekkürler. Gıda fiyatlarındaki yüksek artış Türkiye'de nelere yol açıyor? Üretici mi haklı, tüketici mi haklı, kim haklı? Bunu soruların cevaplarını aramaya İzmir'e geldim. Gün boyunca yayınlarım buradan olacak. Yanımda kimler var? İzmir Ziraat Mühendisleri Odası İzmir Şubesi Başkanı Ferdan Ciftci ve Kemalpaşa Ziraat Odası Başkanı Bülent Oray var. Biz e, şimdi Kemalpaşa'da, e, Kemalpaşa İzmir'in ve Türkiye'nin en büyük kiraz üreticilerinden bir tanesi. Dolayısıyla kirazla başlayacağız. Ferdan Bey, şimdi kirazlar önümüzde, arkada da e, topluyorlar. Bu Türkiye'nin ilk hasadı. Çünkü bu bölgede ilk bu bölgede başlıyor hasat, değil mi?
Evet. E, e, evet. E, çok teşekkürler. E, Kemalpaşa'da e, hasatlar başlamış durumda. Kemalpaşa e, dünyanın kuzey yarımkürede e, ilk e, kirazını çıkaran ve kaliteli e, kirazını çıkaran bir bölge. E, şu anda e, gördüğünüz gibi burada kirazlarımız e, hazır. Bunların e, önce daldan toplanıyor. E, çiftçi kardeşlerimiz burada topluyorlar ve daha sonra onlar e, boylanarak e, ihracatlık veya işte iç piyasaya sürülecek.
Elimize alalım isterseniz.
Şimdi bakın.
Evet, onları bir kameraya doğru gösterin siz.
Şöyle baktığımızda bakın bunlar e, böyle bunlar ayrılıyor.
Evet.
E, bunlar e, örneğin e, iç piyasa ikinci kalite olarak ayrılıyor. Bunlar e, birinci kalite olarak ihracat ürünü olarak e, piyasaya e, veriliyor.
Peki Ferdan Bey, bu sene fiyatlar çok pahalı.
Evet.
Ateş yakıyor. Özellikle meyve fiyatları.
Hı hı. Hı hı.
Çarşıya pazara çıktığınız zaman on beş liradan yirmi liradan aşağı meyve bulamıyorsunuz.
Evet.
Erik de böyle, kiraz da böyle, çilek de böyle. Bunun sebebi nedir?
Evet. Ee, şimdi e, bunun se- sebebini e, tartışabiliriz ama burada hiçbir katkısı olmayan bu ürün fiyatları üzerinde tek kesim çiftçi. Çiftçi buradan en e, bu fiyatlar üzerinde en az etkili olan ve bundan e, tüketici kadar mağdur olan ve e, kesim çiftçi. Niye fiyatlar bu kadar yüksek? Birkaç nedeni var aslında. E, birisi e, yılbaşından başlamak üzere Ocak ayı içerisinde yaşadığımız bir e, don olayı vardı. Daha sonra yirmi iki yirmi dört Nisan tarihleri e, arasında e, bir e, don olayı yaşadık e, tüm Türkiye çapında ve e, farklı ürünlerde farklı oranlarda yüzde otuzda yüzde seksen oranında değişen oranlarda zarar gördü. Aynı zamanda bu sezonun yağışlı geçmesi de e, bu e, dönemsel içerisinde e, yaş sebzede de e, fiyatların e, ürünlerin zarar görmesi nedeniyle ve dondan da e, fiyatların yüksek seyretmesi de neden oldu. Ancak e, Baktığımızda sadece bu değildi. E, ürünün az olduğu dönemde, örneğin bunu e, geçtiğimiz e, kış ayları içerisinde e, narenciye de yaşadık, mandarinde yüzde seksen oranında zarar görmesine rağmen çiftçinin elinden yirmi beş otuz kuruştan çıkan mandalin e, tüketicinin sofrasında iki buçuk liradan geldi, iki liradan geldi. Burada demek ki fiyatlar arada oluşuyor. Bu arada ki e, kim varsa bu fiyatların e, yüksek seyretmesinin sorumlusu bu. Bunları say- sayabiliriz. Bunların e, rolleri farklı oranlarda olsa da e, burada işte üreticiden e, ürünü alan e, tüccardan e, hale ve pazardaki esnafa ve halle şeydeki e, pazar arasındaki e, gene e, araya girenler varsa bunlar ve aynı zamanda da bu stoklama işine sahip olan büyük market zincirler de e, burada bu fiyatların oluşmasında ve yüksek seyretmesinde e, önemli etken olarak e, gözümüze çarpıyor.
Peki Ferdan Bey, şimdi yayına girmeden önce sizinle beraber İstanbul'daki en büyük hali aradık.
Evet.
Bayrampaşa haline. Oradan fiyatları birebir siz de duydunuz.
Evet.
Cep telefonu hoparlörünü açtım.
Evet.
Oradaki kabzımallar dediler ki bugün itibariyle, şu an itibariyle kirazın fiyatı on beş on lira ile on beş lira arası.
Evet.
Eriğin fiyatı da on beş lira ile yirmi lira arası.
on beş lira yirmi lira. Evet.
Peki şimdi buradaki çıkış fiyatı nedir bunun? Şimdi üreticiden e, e, tüccara giderken şu anda çıkış fiyatı nedir?
Ee, şimdi burada ihraçlık ürünün e, çıkış fiyatı on iki lira, on, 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 on lira civarında. on iki lirayı pek bulmaz, çok enderdir. on lira ile dokuz on lira arasında buradan çıkar ve e, ama bu e, birinci kalite ve ihraçlık üründür. E, bunun ikinci kalite, yani hale düşecek ürün dediğimiz iç, iç piyasaya verilecek olan da beş altı lira civarında e, burada e, seyreder ve bu beş altı liralık fiyatın oradaki oluşmuş kısmıdır bize söylenen fiyat aslında.
Peki Ferdan Bey, yani bunun tüketiciye makul olan fiyatı nedir? Yani manavdaki son fiyatı ne olmalı?
Yani e, buradan çıktığında e, bunun araya kimse girmeden e, işte e, yaş sebze meyvede e, oluşacak e, şeyleri de e, zararları da göz önüne alarak e, bu burada e, bunun yüzde kırk yüzde elli fiyat farkıyla e, aslında yüzde elli fiyat farkıyla şeye geçmesi, yani beş liralık bir ürünün e, tüketiciye e, ulaşması yedi buçuk sekiz lira civarında olmalıdır. Bu on iki lira on beş liraları çıktığı zaman e, hem üretici burada e, e, zarar görüyor hem de tüketici zarar görüyor. Yapılması gereken şey nedir? Bu üreticiyle tüketici, üreticinin e, tarlasıyla e, tüketicinin sofrası arasındaki yolun kısaltılması ve e, bu ürünün e, üreticinin tarlasından tüketicinin sofrasına direkt e, ulaştırmanın yolları ve pazarlama olanakları geliştirilmelidir. Evet. Burada da e, üreticinin e, kendisinin bunu ürününü pazarlayabilmesi ve bunun da e, yolu da örgütlenmeden ve kooperatif çeklerin geçiyor.
Geçiyor diyorsunuz. Müsaadenizle ben Bülent Bey'e de dönmek istiyorum. Şimdi Bülent Bey, geçen sene Kuraklık vardı, rekolte düşüktü. Dolayısıyla o yüzden fiyatlar yine yüksekti. Fakat bu geçtiğimiz sene, bir evvel seneden, özür dilerim, evvel seneden bahsediyorum. Kuraklık vardı ama geçen sene kuraklık yoktu, su boldu ve e, bu sefer de don var. Dondan yine fiyatlar yüksek. Şimdi vatandaşlarımız bu sene de sebzeyi, meyveyi pahalı fiyatlara mı alacaklar, tüketecekler?
Şimdi şöyle söyleyeyim, geçen yıl aşağı yukarı yüzde doksana varan bir doludan bir zarar görmüştü tüm ürünlerimiz, bölgemizdeki tüm ürünlerimiz. Bu yılda yirmi ve yirmi bir Mart'taki don, yirmi iki yirmi dört Nisan'larda don, bölgemizdeki tarımsal alanda üretim yapan bütün bölgemizi aşağı yukarı ortalama yüzde otuz yüzde kırk oranında bir zarar meydana getirdi. Tabii doğal olarak da bunlar da rekolteyi de ciddi şekilde etkiledi. Şimdi çıkan hasat yapılan ürünlerde bizi şey yapan, düşündüren
Evet, e, teknik olarak problemlerimiz var ama yayınlarımız devam edecek. Tarım konusunu işlemeye, sizlere anlatmaya, aktarmaya devam edeceğiz. Biz burada Türkiye Değerleme Uzmanları Birliği Başkanı Yener Yıldırım'la birlikteyiz. Konut piyasasını konuşuyoruz. Tam virgül koyduğumuz noktadan devam edelim. Bir de işin konut sıkıntısı boyutu var. Yani bir taraftan çok konut var, fiyatlar, talep var diye bahsediyoruz ama diğer taraftan da hala ihtiyaç olan bir ciddi bir konuttan bahsediyoruz. Bu